Bu parfümler sonbahar kış için kaçmaz. Bu videoda her bütçeye uygun performans canavarı parfümler olacak. 16 tane parfüm önereceğim size hızlı bir şekilde. Muadillerden başlayacağız. Arap parfümleri ve sonrasında designer niche şeklinde gideceğiz. İlk parfüm MFY'den African Leather parfümü. Memo'nun en başarılı çalışmalarından bir tanesi. Oryantal baharatlı bir deri parfümü bu. MFY çok iyi yapmış bu parfümü. Birkaç kere kullandım soğuk havalarda. Aşırı derecede de iltifat alan, ismi sorulan bir parfüm bu. African Leather. PRS parfüm, Boa Imperial parfümü. Quentin Bisch'in sanat eserlerinden bir parfüm bu. Akigalawood notasıyla topraksı, ud izlenimi veren, odunsu, aynı zamanda mineralik bir koku. Aşırı iltifat alan bir DNA. PRS de gayet güzel yapmış bu parfümü. Similar'dan Iberian Leather parfümü. Yine Memo'nun başarılı çalışmalarından bir tanesi. African Leather daha sıcak bir kokuyken bu biraz daha vahşi profilli bir koku olarak görüyorum bunu ben. Kalıcılık ve yayılımı da fiyatına göre gayet başarılı. Gloria'dan Interlude Man parfümü. Amouage'ın en koyu çalışmalarından bir tanesi. Güçlü tabiatlı, yüksek yayılımlı bir parfüm. Koku profili olarak da Gloria gayet iyi yapmış. Performans canavarı parfümlerden birisi. Ama kör alıma uygun değil. Bol tütsülü koyu bir parfüm bu. Performansı çok başarılı. Emre Boslu Herod parfümü. Yine Parfums de Marly'nin dikkat çekici kokularından bir tanesi. Sıcak, odunsu, tütünlü bir parfüm bu. Yine dikkat çeken DNA'lardan bir tanesi. Emre Boslu da gayet başarılı yapmış bu parfümü. Son muadil önerisi Doros'tan Cedrat Boise parfümü. Creed Aventus DNA'sını kullanan bir parfüm bu da. Kokusu dikkat çekici, iltifata açık, genel beğeniye son derece yüksek bir parfüm. Performans ve kalıcılığı da gayet başarılı. Arap parfümü olarak çok duymadığınız bir parfüm olacak bu. Rasasi Shuhrah parfümü. Yeşil, aromatik, domates yaprağı notasıyla da çok değişik bir koku profiline sahip ve Arap parfümleri arasında rahatlıkla kalıcılık olarak belki de birinci olabilecek parfüm budur. Aşırı derecede kalıcı, çok da iyi yayılan bir parfüm. Çok kalıcı, iyi yayılan bir parfüm istiyorsanız Shuhrah parfümüne mutlaka göz atın. Lattafa Khamrah Qahwa. Gurmant, tatlı, sıcak bir parfüm. Vanilya, hurma, kahve notasıyla iç ısıtıcı, güzel, tatlı bir kokusu var. Kalıcılık ve performansı da gayet başarılı. Çok iyi bir parfüm. Khamrah Qahwa. Geçtik designerlara. Tom Ford'dan Ombre Leather Parfum. Floral bir deri parfümü bu. Gayet çekici bir kokusu var. Aslında unisex kullanıma uygun ama erkeklere de çok yakışan bir DNA'sı var. Yine kalıcılık ve performans olarak başarılı parfümlerden bir tanesi. Bulgari Man Terre Essence parfümü. Topraksı, narenciyeli koyu bir parfüm Terre Essence. Sonbahar kış aylarına çok iyi gider. Koku profili, kalıcılığı ve performansı çok çok başarılı. Terre d'Hermes yerine ben her zaman bu parfümü tercih ediyorum. Sizlere de tavsiye ederim. Costume National Homme parfümü. Yine klasiklerden çok başarılı bir parfüm Costume National'dan. Odunsu, baharatlı, tarçınlı ve ben kokladığım zaman da bundan bir incir tabiatı alırım hep. Tatlı bir profili de var. Sonbahar, kış aylarına çok güzel gidecek parfümlerden bu da.
Geçtik nişlere. Lumina Cordia Remembrance. Lumina Cordia'nın enfes çalışmalarından bir tanesi. Kullanana bağımlılık yapan bir kokusu var. Xerjoff Naxos'un farklı bir yorumu diyebilirim bu parfüme. Koku profili süper, kalıcılığı şahane bir parfüm bu da. Remembrance. Berkay 10 koduyla sitelerinden %10 indirimli de alabileceğiniz bir parfüm. Super Z Memories Gold. Yine gurmand bir parfüm. Tatlı, karamelli, böyle koklayınca yemek isteyeceğiniz parfümlerden bir tanesi. Soğuk havaların gelmesi için sabırsızlanıyorum. Sadece bu parfümü kullanmak için çok başarılı bir parfüm. Parfums de Marly Kalan parfümü. Bakmayın Fragrantica'da düşük puan olduğuna. Parfums de Marly'nin en başarılı parfümlerinden bir tanesi. Koku profili dikkat çekici, koyu, iltifat alan bir DNA'sı var. Sadece ilk kokladığınızda aşırı metalik izleniminden ötürü herkes direkt olarak beğenmeyebiliyor ama kuruması da, kendi koku profili de şahane bir parfüm. Parfums de Marly Kalan. İltifata da gayet açık bir parfüm. Bu parfümü Türkiye'de sadece bu kanalda göreceksiniz. Başka hiçbir kanalda yok. Benim keşiflerimden bir parfüm. Jusbox'tan Black Powder parfümü. Çok başarılı bir niş marka Jusbox. Müzik kariyeri başarılı olan sanatçılardan ilham alarak yapılan parfümler var Jusbox parfümlerinde. Bu parfüm de Nirvana'nın solisti Kurt Cobain'den esinlenilerek yapılmış bir parfüm. Dumansı bir tütün, meyve tatlılığı, kurumasındaki de reçine karakteriyle çok kalıcı bir parfüm. Çok dikkat çekici bir DNA, mükemmel bir parfüm. Jusbox'tan Black Powder parfümü. Uzun incelemesini YouTube'da yapacağız. Ve listenin en tepesinde Maison Crivelli'den Oud Maracuja parfümü. Maracuja bu arada çarkıfelek meyvesi demek. Bilmeyenler için söylemiş olayım. Çarkıfelek meyvesinin tatlılığı, meyve karakterinin Oud ile birleşiminin mükemmel bir kombosu bu parfüm. Kalıcılık bakımından rakibi çok nadir bulunan parfümlerden. Yayılım ve performansı da muhteşem bir parfüm bu. Niş kategoride tavsiye edeceğim ilk parfümlerden Oud Maracuja. Evet, her bütçeye uygun parfümleri önermeye çalıştık. Peki siz bu parfümler hakkında ne düşünüyorsunuz ya da daha önce kullandığınız parfümler oldu mu bundan? Yorumlara da yazmayı unutmayın. Seviyorum sizi. Öptüm. Ciao.